Düşünmek, hidayet ve dalaletin vahiy ilişkisi. Önceki video sunumda Allah'ın dilemesinin ne olduğunu anlatmıştık. Öyle dilediğini hidayet verip dilediğini de saptırmanın, azap etmenin Allah'ın sıfatı değil, Firavun'un özelliği olduğunu söylemiştik. Bu inanç Nebi'den önceki zamanın müşrik inancıdır. Ne diyordu Nahl otuz beş? Allah dileseydi ne biz ne de babalarımız ondan başkasına tapardık diyordu. Yani suçu Allah Azze ve Celle'ye atıyorlardı. Öğretilen dinin bugünkü çevirileri de maalesef o inancı destekler niteliğinde. Unutmayın, Nisa yetmiş dokuzda bahsedildiği gibi bütün iyilikler Allah'tan, başımıza gelen bütün kötülükler kendimizdendir. Hayır ve şerrin Allah'tan geldiği inancı akla ziyandır, mantığa aykırıdır, Kur'an'a iftiradır. Allah'ım senin şerrinden sana sığınırım duası akla mantığa uygun bir dua değildir. Arkadaşlar, hidayet ve dalaletin tek ölçüsü vahiydir. Vahye uyarsan hidayete erersin, vahiyden uzaklaşırsan dalalete saparsın. Konu başlığımız hidayetin kanıtı vahiydir. Sebe elli. De ki eğer yanlış yola sapmışsam sadece kendi zararıma sapmış olurum. Eğer doğru yoldaysam bilesiniz ki Rabbimin bana verdiği vahiy sayesindedir. Sebe ellide ne diyor? Zararsa kendime, doğru yoldaysam vahiy sayesindedir. Bakara yüz elli dokuz. Bizim indirdiğimiz apaçık kanıtları ve hidayeti insanlara kitapta açıkça gösterdikten sonra onları gizleyenler var ya. Bakara yüz elli dokuzda ne diyor? Kitapta açıkça gösterildikten sonra ne gösterilmiş kitapta? Apaçık kanıtlar ve hidayet. Necim yirmi üç. Bu isimler sizin ve atalarınızın onlara yakıştırdığı isimlerden başka bir şey değildir. Allah onlar için hiçbir yetkilendirmede bulunmadı. Andolsun ki onlara Rablerinden doğru yolu gösterici geldiği halde onlar yalnızca zanna ve benliklerinin hevasına uyarlar. Necim yirmi üçün sonunda doğru yol göstericinin Rab'dan geldiğini ve Rabbinden gelenin ayet, Kur'an, kitap olduğu vurgusu var. Ayrıca bu ayet bir konuya parantez açmayı mecbur bırakıyor. Necim yirmi üç bize diyor ki, bugün din adına peşinden gidilen hadis alimleri, Buhari, Müslim, Tirmizi ya da mezhep imamları, Ebu Hanife, İmam Şafii gibi isimlerin Allah Azze ve Celle tarafından hiçbir yetkilendirilmesi yoktur. Bakara yüz kırk birde de dediği gibi onlar bir ümmetti, geldi geçti. İyi ise iyilikleri, kötü ise kötülükleri kendilerine. Din adına bizim yolumuz onların dedikleri değil, Rabbimizin gösterdiği kitap olmalıdır. Yasin elli dört. Sadece yaptıklarınızın karşılığını göreceksiniz. Müddessir otuz sekiz. Her benlik yaptığı şeylerden sorumludur. Bu iki ayette sorumluluğun zaten kendimizde olduğu vurgusu var. Fatır sekiz. Kötü ameli kendisine süslü gösterilip de Onu güzel gören kimse ameli iyi olan kimse gibi mi olacaktır? Dünya ve ahirette insanın kaybetmesi sebep olan tek şey amelleridir. İnanç ve amellerin dışında durduk yere Yüce Allah Azze ve Celle hiç kimseyi saptırmaz, hiç kimseye de hidayet vermez. Necm otuz sekiz otuz dokuz. Gerçek şu ki hiçbir günahkar başka bir günahkarın yükünü yüklenemez. Ve gerçek şu ki insan için çalışmasından başka bir şey yoktur. Fatır yirmi iki. Dirilerle ölüler bir değildir. Kuşkusuz ki Allah hak edene duyurur. Sen mezarlarda olanlara asla duyuramazsın. Yunus kırk dört. Allah insanlara haksızlık yapmaz. Ancak insanlar kendi kendilerine haksızlık yaparlar. Yani Allah Azze ve Celle hidayeti özgür iradelere bağlamıştır. Hidayetin yolunu da kitaba bağlamıştır. Bakara doksan yedi. De ki kim Cibril'e düşmansa bilsin ki o, onu iki eli arasındakileri tasdik edici olarak Allah'ın izniyle senin kalbine çokça indirdi. Müminler için bir hidayet ve müjde olarak. İki arasındakini tasdik eden kitaptır ve bu kitap müminler için bir hidayet ve bir müjdedir. Ali İmran yüz otuz sekiz. Bu Kur'an bütün insanlığa bir açıklamadır. Müttakiler için de bir rehber ve bir öğüttür. Kur'an'ın yine bir rehber ve inananlar için öğüt olduğu söyleniyor. En'am yüz elli yedi. Eğer bize kitap indirilseydi biz onlardan daha iyi doğru yolda olurduk dememeniz için Rabbimizden size apaçık bir beyinat, bir hidayet ve bir rahmet geldi. Araf elli iki. Gerçekten biz onlara iman etmek isteyen bir halk için bilgiye göre açıkladığımız yol gösterici ve rahmet olan bir kitap gönderdik. Bakın buraya dikkat. Alemlere rahmet olan kitaptır, nebi değil. Araf iki yüz üç. Bu iman eden bir halk için Rabbinizden gelen bir basiret, bir yol gösterici ve bir rahmettir. Yunus elli yedi. Ey insanlar! Rabbinizden size bir öğüt, göğüslerde olana bir şifa, müminler için bir hidayet ve rahmet gelmiştir. Nahl altmış dört. Biz sana kitabı hakkında ayrılığa düştükleri şeyleri kendilerine beyan etmen ve iman eden bir halk için yol gösterici ve rahmet olmasından başka bir şey için indirmedik. Yusuf yüz on bir. Kendisinden öncekilerini onaylayan ve her şeyi ayrıntılı olarak açıklayan ve aynı zamanda iman eden halklar için bir yol gösterici ve bir rahmettir. Arkadaşlar, bu kadar ayeti derlediğimizde doğru yolun vahiy olduğunu, kitabın müminler için bir hidayet ve müjde, müttakiler için bir rehber ve öğüt, iman etmek isteyen bir halk için bir yol gösterici ve rahmet, iman edenler için ise basiret olduğunu gördük. Yani hayatınızı ne kadar vahiy ile bağ kurup şekillendirirseniz o kadar doğru yolu inşa edersiniz. Ve Allah'ın dilediğine hidayet verir sözündeki hidayeti dileyen kişi olursunuz. Akletmek Kur'an'da hep fiil anlamında kullanılır. Çünkü Kur'an'a göre akletmiyorsan aklın yok hükmündedir.